Afiyet olsun. Yani birlikte kahvaltı ederiz diye konuşmuştuk ama neyse.
Edeceğiz, edeceğiz zaten de ben önden ağzıma bir şey atayım dedim. Böyle şekerim düşünce.
Açlığa dayanamıyorsun.
Alakası yok. Mayıs gibi girdiğimiz kampları bir bilsen. Detokslar, sebze suları. Öyle bir dayanıyoruz ki hem de.
Hmm.
<clears throat> Neyse konumuza dönelim. Sen dün gece ne söyleyecektin bana?
Şey... Yiğit. Um, bence karanlık işler çeviriyor. Yani bak yüzündeki kızarıklığı sen de fark ettin. Ee, o benim yumruğumun izi.
Ne?
Bak geçen gece limandaydım ve birkaç adam yükleme yapıyordu. Ki anca o saatte kaçak yükleme yapılır. O yüzden ben bir durumu anlayayım, bakayım nedir ne değildir diye saklandım. Ee, tabii adamlar beni gördü, kaçtım. Ama bir tanesi peşime takıldı. Sonra ben de bir tane yumruk patlattım, öyle kaçtım.
Biri diyorsun. Yiğit olduğunu nereden biliyorsun ki?
Yani oydu. Yani bak, kolundaki saatten tanıdım. E sonuçta sen de gördün yüzündeki izini yani. Bu kadar da tesadüf olamaz herhalde.
Bilemiyorum. Olmaz tabii de.
Bak bence senin bu adamdan uzaklaşman iyi oldu. Sağlam bir herif değil. Pardon.
Bir dakika, bir dakika. Ya olmaz ki, babam ona çok güveniyor. Ortağı yapacak kadar, damadı yapacak kadar hem de. Başka bir durum olmasın. Belki acil bir ihtiyaç oldu. O yüzden gitmek zorunda kaldı o saatte oraya.
Buna mı inanmak istiyorsun? Yani tabii sonuçta benim lafıma karşılık senin kaç yıllık erkek arkadaşın.
Hayır, konu o değil. Ona ben de güvenmiyorum ayrıca. Ama karanlık işler diyorsun. Bilmiyorum yani babamın da duyması lazım bunları.
Nasıl yani?
Bilmesi lazım. Ona da anlatmalıyız.
Ee, bak sen bile tam ikna olmamışken sence babam bana inanır mı?
İnanmaz.
Evet.
Sen ne yapıyordun limanda?
Ee, ne bileyim. E, çok sıkılmıştım. Biraz nefes almam lazımdı. Biraz hafızayı zorlamaya çalıştım ama. Ya bilmem.
Hatırlamak istiyorsun.
Bilmiyorum.
Ben de araştırdım geçen gece biraz. O olaydan yola çıkarsan belki.
Ya ne ne araştırıyorsun? Boş ver, uğraşma hiç.
Belki de soruların cevabını uzakta aramaman lazım.
Ya tam da boş ver benim ailemi yani. Bence sen biraz ne bileyim kendi ailenle ilgilen.
Ona da sıra gelecek. Ama bu önemli.
Tamam taktın ama.
Evet taktım.
Neden?
Gideceksin değil mi? Rauf anne iyileşince gideceksin buradan.
Evet.
Kalman için ben o sebebi bulacağım sana.
Nasıl?
Seni bugün buraya bağlayan kimse yok madem. Biz de geçmişe bakarız. Belki senin için önemli birileri vardır hala hayatta olan.
Bu kadar çok mu kalmamı istiyorsun?
Yan, yalnız hissetmeni istemiyorum o kadar.
Hı.
Yani şu işi halledelim. İçin ferah ferah git istiyorum.
O zaman gidebilirim öyle mi?
Yani tabii ki ne zaman istiyorsan o zaman gidersin de. Bu şehri düşününce aklına güzel şeyler gelsin istiyorum. İstanbul'u güzel hatırla. Belki buna sebep olacak birisi var. İyisiyle kötüsüyle var yani belki. Önemli olan var olması değil mi? Öyle biri var. Ben inanıyorum, hissediyorum ama sen... Sen hiç sorgulamıyorsun, aramıyorsun, bakmıyorsun etrafına.
Tamam, tamam. Bak, ee, tamam. Benim hayatımdan bahsediyoruz. Benim cehennemimden. Sen de benim kolumdan çekiştirip oraya mı götürmeye çalışıyorsun? Hı?
Hayır, ben sadece yardım etmek istedim. Tamam, tamam özür dilerim. Bir daha sokmam burnumu.
Bak. Korkuyorum, tamam mı? Öğreneceklerimden korkuyorum. Yani nasıl bir adam sevdiği kadını öldürebilir? Hı? Ya annemle ilgili bilmek istemediğim şeyleri öğrenirsem?
Korkma. Ben yanındayım. Hem inan bana. Ne yaparlarsa yapsınlar insan ailesini sevmenin bir yolunu buluyor. Yürüyelim mi biraz?
Olur.
Hesap alabilir miyiz? Bayağı soğukmuş. Bak, bir şey söyleyeceğim sana ama beni bir dinle. Hemen itiraz etme.
Tamam.
Ben diyorum ki babama gidelim.
Sen ne inatçısın ya?
Ya sen dedin normal değil diye işte. Bak git gördüklerini anlat ona. Hem belki bu sayede babam
Ne? Ne? Babam beni sever mi?
güvenilir biri olduğunu anlar.
Hı?
Ne oldu? Ne bakınıyorsun?
Yok bir şey. Yürü.
Yine mi? Ya yine mi takip ediyorlar? Ne oldu? Söyler misin? Kim var?
Ya arkadaşım, seni kim yolladı ha? Damat bey mi, Mirkelamoğlu mu?
Delikanlı, bir yanlışlık oldu galiba.
Yeter artık ya. Yeter. Bırakın benim peşimi. Yeter. Bıktım artık.
Sana konuş dedim.
Sakin ol, sakin ol. Önce bir konuşalım.
Ne konuşacağız?
Sana bir teklifimiz var.
Yok artık ya. Yok artık. Bir de para mı teklif edeceksiniz ya? Yeşilçam filminde falan mıyız biz? Söyle o babama.
Yenge ben senin babanı tanımam ya. Diyeceklerim delikanlıya.
Ne diyeceksin?
İşte bir müsaade ederse.
Of.
Çok para kazanmak ister misin delikanlı?
Alo. Anne beni iyi dinle bak. Söyle babama. Söyle beni rahat bıraksın artık. Yeter ya. Düşün artık ensemden. Sağıma bakıyorum biri, soluma bakıyorum biri. Yeter artık ya. Hapiste gibiyim, çıldıracağım.
Asıl sen beni dinle küçük hanım. Ben hayatımda senin kadar bencil birini görmedim. Dün olanları biliyor musun sen? Babanın gemisi battı. Koskoca gemi. Ne kadar kaybı var biliyor musun? Ha? Nereden bileceksin? Umrunda değil tabii.
Anne ne diyorsun? Ne gemisi?
Bana inanmıyorsan Yiğit'e sor. Herkes perişan. Baban sabah acilen şirkete gitti. Zaten morali bozuk, hepten gitti. Adama bir şey olacak diye korkuyorum.
Anne, anne tamam bilmiyordum, bilmiyordum. Geçmiş olsun da. Yani siz şimdi kimseyi takmadınız mı benim peşime?
Kapat telefonu Derin, kapat, zaten sinirlerim tepemde. Yok böyle bir şımarıklık canım. Aa!
Hem nasıl battı ki koskoca gemi? Alo. Alo anne. Tuhaf, tuhaf. Kimmiş?
Bir organizatörmüş, beni duymuş.
Yani bizimkiler yollamamış.
Yok.
E ne istiyormuş senden?
Akşam özel maç varmış. Ee, yani boksörlerden biri de kaza geçirmiş. Maçı iptal etmek istemiyorlar. O yüzden bana da ekstra para teklif ettiler. Yani bu sefer bayağı iyi.
Ali bak yapmayacaksın değil mi? Hem ne o öyle yani para karşılığı horoz gibi dövüşmek falan? Olmaz. Olmaz. Bu sefer gerçekten olmaz. Yeter baktın şuna. Ne geçiyor kafandan? Ver şunu.
Ya ne yapıyorsun, çocuk musun?
Üç kuruş için kendini dövdürtmene izin vermeyeceğim.
<sighs> Senden izin isteyen oldu mu?
Rauf anneye söylerim.
Vay. Ameliyattan yeni çıkmış hasta bir adam ha. Vallahi bu riski alabiliyorsan o zaman söyle.
Elimi kolumu bağlıyorsun ama. Bak paraya ihtiyacın varsa
Benim değil, şampiyonun var.
o kimsenin yardımını kabul etmiyor. Burnundan kıl aldırmıyor be.
Aa, aa, ne?
Deyim o, deyim. Sakin ol. Bak Ali, kendini boşuna tehlikeye atarsın. Şahin abi kimseden yardım almayacak kadar gururlu.
Merak etme, o kısmı Rauf anne halleder. Tamam.
Gerçekten yapamazsın, saçmalama. Hem ortada yasal bir durum da yok. Herifin tipinden belli.
Ya yeter ya, gerçekten yeter yani. Hepiniz ama hepiniz ne yapmamam gerektiğini söylüyorsunuz. Yani başımda koruma gibi duruyorsunuz. Üstüme üstüme geliyorsunuz ama kabahatli olan ben oluyorum. Yeter ya.
Ya ben sana bir şey olmasından korkuyorum. Sana anlamıyor musun?
Ya bak, bana bir şey olmayacak, tamam mı? Merak etme.
Yapmayacaksın yani, öyle mi? Ali.
Biz, biz nereye geldik? Hey! Neresi burası ha?
Ali iyi misin sen? İyi misin? Gel şöyle. Gel. Ay yavaş. Yavaş. Gel şöyle gir.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Şükürler olsun. Hoş geldin. Hoş geldin. Şükürler olsun.
Ali ne oldu? Niye öyle garip garip bakıyorsun bana? İyi misin?
Ya. Biz... Biz tanışıyor muyuz?
Hafıza gitmiş.
Ne?
Ya sen hala işin dalgasında mısın Ali?
<laughs> Ya tamam ya tamam.
Ya Ali gerçekten ödüm koptu ya.
Yüreğime indireceksin oğlum benim ya.
İyiyim iyiyim, hiçbir şeyim yok.
Oğlum niye kendi başına işler yapıyorsun böyle ya? Niye gidiyorsun oraya? Ne işin var senin orada? Ah.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Tamam hadi.
Ki bak şimdi Şahin abi için gitmiştim. Yani kemerlerini, madalyalarını geri almak için gitmiştim. Bu kadar. Neyse ben duşa giriyorum. Ya.
Deli bu oğlan. Deli bu oğlan. Dur sana havlu vereyim. Orada havlu yok.
Ben de çay koyayım.
Ben sana söyledim değil mi Ali'den uzak dur diye?
Benle ne ilgisi var bu durumun? Ben de gitme dedim ama dinlemedi, gitti işte. Sen de duydun, senin için gitmiş.
Ya ben sana evine dön diyorum, kendi hayatına. Bak, açık ve net söylüyorum. Git buradan. Git bu mahalleden, git.
Ya Şahin abi bana niye bu kadar ters davranıyorsun? Ben ne yaptım sana? Ne derdin var benimle? Bak hepimiz buradayız, yanındayız. Eğer bu kadar insan geçmişine rağmen sana bir şans tanıyorsa, sen de bu insanlara ön yargılı olma.
Çık Ali'nin hayatından, çık.
Her şeyi biliyorum. Bütün gerçeği. Sen onun,
Ona bir şey söylemeyeceksin.
onu nasıl yalnızlığa mahkum ettiğini biliyorum. O yüzden hiçbir yere gitmiyorum, tamam mı? Ali'nin yanındayım. Ben de onu yalnız bırakmayacağım.
Onu bırakmayı ben mi istedim sanıyorsun? Sen ne anlarsın yalnızlıktan? Sen uzandığında her istediğini almaya alışıksın. Uzanıp evladına dokunamamak nedir bilir misin? Ha? Bilir misin? Onu bağrına basamamak nedir bilir misin? Bana abi dediğinde canımın nasıl yandığını biliyor musun?
Yanmasın o zaman, söyle gerçeği.
Söyleyemiyorum.
Neden?
İşte onu bilmek istemezsin hiç.
Ne demek bu şimdi? Ne oldu? Ya Ali'ye çok üzülmüş. Acıyor mu çok?
Yok.
Yalancı. Ver ben süreyim.
Yo, yapıyorum.
Ya tamam, dikkat edeceğim. Bir de ben acıtmam. Acıyor mu çok?
Yok, bu şey değil.
Çok korktum. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Mahvoldum sen gelene kadar. Bir daha böyle delice şeyler yapıp beni üzme, tamam mı?
Yani seni üzmeye çalışmadım zaten yani. Yani üzemem.
Ah, e, affedersiniz. Gitmiyor muyuz diyecektim de.
Sen git, ben burada kalacağım.
Yok yok sen de git.
Seni bu halde bırakamam.
Ya bir şey olmaz gerçekten. Yani benim yüzümden şimdi uykusuz kalma.
Ali seni merak ederken gözüme uyku girmez zaten.
Tamam, merak edecek bir durum yok. Yani zaten Rauf anne de burada. Birazdan Şahin abi de gelir. Git sen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi gir.
Hadi.